Merhaba canlarım benim. Ne yaptınız, ne ettiniz? İnşallah iyisiniz. Nebahat bacınız, Ayşe bacınız böyle çay içiyor canlarım benim. İnşallah siz de iyisiniz. <clears throat> Gelin beraber çay içelim bacılarım, kardeşlerim, canlarım benim. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz? Siz de inşallah iyisiniz. Ayşe bacınız çay içiyor. Çayı çok seviyorum. Televizyonu da kısayım da Songül Kargı, Songül'le Uğur'u izliyorum. Sabahki programı. Kahvaltımı ettim. Çay içiyorum. Hap içeceğim sabah. Canlarım benim. Nebahat Ayşe bacınız böyle çayı severim. Çayım da gül yağı gibi oluyor. Ben keşmedeki içerideki suyu çok getirmiyorum, içmiyorum. Dışarıda getiriyorum hem çay için hem kahvaltı edersen çay için hem içmek için. Canlarım benim. Öyle işte içerideki sular ki bulaşığa, çamaşıra, banyo ederken hamura, yeme ama içilmiyor. Bizim Aksar'ın suyu içilmiyor. Nasıl diyeyim? İçtiğin zaman aynı kuyudaki su gibi, kuyudaki su daha iyi oluyor. Acı gibi yani, ne bileyim, iyi değil. Bizim Aksar'ın suyu iyi değil. Sabahki günaydın olsun. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evime hoş geldiniz. Sayın sevgili takipçilerim, ne yaptınız, ne ettiniz? Bugün çarşamba. Dedim bacılarımla, kardeşlerimle sohbet edim. Çok teşekkür ederim. Yine bir kişi bana dün abone oldu. Dün ben video çektiydim. Ben valla 2 sene olacak. Mayıs'ta çok üzülüyorum. Niye üzülüyorum? Hani ben de dedim kendime bir kanal açayım. Bana destek olsunlar. Nebahat Ayşe bacınızın hayatı bu. Bana yardımcı olurlar. Gayrı kapatmayı düşünüyordum da çok niyetlendim. Bazı video çektiğim zaman dedim sileyim, şey edeyim. Sonra da dedim dur bakalım Mayıs'a kadar bir yine çekeyim. Beğenirlerse, abone olursanız çok teşekkür ederim. Ablanıza yardımcı olun, ablanıza destek olun. Ayşe bacınızın hayatı bu. Benim hayatım bu, canlarım benim. Üç tane çocuklarım var, dört tane torunlarım var. He, ne bileyim ben de dedim çekeyim, kendime video çekeyim. Beni beğenirlerse, ablanıza abone olursanız, yardımcı olursanız daha iyi olur. Canlarım benim. Siz iyi olduktan sonra Nebahat Ayşe bacınız daha iyi olur. Abonelerim çoğalır.
Abone olursanız da Allah bin defa razı olsun. Olmasanız da yapılacak bir şey değil. Her şey kısmet bacılarım, kardeşlerim. Ben sizinle konuştuğum zaman sanki 40 senedir sizinle tanışmışım. Ben sizi tanımıyorum, etmiyorum. Video çekiyorum. Beğenenler abone oluyor. Beğenmeyenler abone olmaz. Yapılacak bir şey yok. Nebahat bacınızın hayatı bu. Ben öyle çok gezme biri değilim, gezen biri değilim. Ancak evimdeyim, barkımdayım, namazımı kılarım. Çocuklarımın yemeğini yaparım, işimi görürüm. Su giderken çekerim, yemek yaparken, bulaşık yıkarken, ekmek yaparken Ayşe bacınızın, Nebahat bacınızın köy hayatı bu, canlarım benim. Nebahat Ayşe bacınız yalnız geldi, yalnız dünyaya gidecek. Allah büyüktür. Allah kimseyi perişan etmesin. Geri YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Sayın sevgili takipçilerim, Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Ablanıza abone olun, ablanıza unutmayın. Burada beni izleyenler, kim izliyorsa izlesin sayın sevgili takipçilerim. Burada hepinizin Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Selametle. Nuray abla, burada da sana selamet olsun canım benim. Çoktandır seninle görüşemiyoruz. Önce de yorum falan yapıyordun, beğeniyordun. Hasta mısın, sağ mısın, diri misin? Tanımadığımız, etmediğimiz için bilemezdik canım benim. Burada hepimizin sayın sevgili takipçilerim, hepimize, hepinize iyi günler olsun. Hayırlı sabahlar olsun. Kahvaltı edenler şekerle bal olsun canlarım benim. Haplarımı içeceğim, suya gideceğim. Benim iki tane düdüklerim vardı. Biri eski tip, o güzel pişiriyor. Onun lastiğini değiştirdim. Yemeğe falan çok lezzetli oluyor. Şimdikiler de iyi de eski annem aldıydı. Şimdi de ben kullanıyorum. Çok güzel pişiriyor. Götürdüm, adam diyor, abla diyor, bu eskiler daha şimdikilerden iyi, lezzetli. Onları yaptırdım dün. Beyaz fasulyemi pişirdim, getirdim, ondan haşladım, yemeğini yaptım. Torunum geldi. Onu sırtını başını değiştirdim. Bizim komşu çağırdıydı, çay içmeye gittiydik. Onu banyo edecektim, yatıracaktım, yapmadı. Artık onu gelince onu banyo yaparım. Bugün benim yemeğim var. Bir suya giderim. Bir dolanayım şöyle. Ayaklarım hem açılır, hem suyumu doldururum, hem hava alırım. Şimdi de çayımı içtim, haplarımı içeceğim. Kahvaltımı da ettim. Dedim bir de videomu çekeyim. Sayın sevgili takipçilerime, bacılarıma, kardeşlerime video çekeyim. Bugün perşembe, bu bugünkü videom. Hepinize iyi günler olsun canlarım benim. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Selametle. Nebahat bacınızı unutmayın. Abone Onu sürgenmeyin canlarım benim.